Halim hayırlı olsun. Memnun oldum.
Kararnameye de baktım, çok şükür sevindim yani siz yoksunuz buradan gidenlerden. Akşam gece on ikide en çok sevindiğim oldu.
Allah razı olsun.
Başkanım saygılar.
Bizim için en güzel şey bu zaten.
Görmelerinize. Yani bu yeter, Osmaniye duacı size.
Kesin. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin valim.
Hoş bulduk. Çok döküldü ama burada.
Sağ olun.
<laughs>
Yok yok, kolonyamızı alın.
Sağ ol.
Aman bu atabalarda çıkmasın senin gari.
Çıkmadı çıkmadı buradayız.
Ama ha, ne bileyim çıkarsa reisin yanına kadar da gider.
Sağ ol. <laughs>
Canı sağ olsun valim. İyi bir insansınız valim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Her zaman gelip ziyaret ediyorsunuz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun gözümüz yollarda sizi bekliyoruz. Bir çayımı için. Hoş geldiniz. Siz de yakışanı yaptınız, şeref verdiniz. Eksik olmayın.
Ben çok mutlu oluyorum başkanım.
Evet, doğrudur.
Böyle bizi motive de ediyor.
Sayın Valim şeref verdiniz, eksik olmayın.
Sağ olun. Görüşürüz.
Yine beklerim inşallah.
Hadi. Bak. Daha farkında değil. Görüşmek üzere inşallah. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyi hamdolsun. Sizleri iyi görünce mutlu oluyorum.
Allah'ım çok şükür sağ olun. Rabbim muvaffak eylesin.
Amin.
Allah'ım mahcup etmesin.
Amin.
Rabbim her türlü sıkıntılarımızı giderilmesine yar ve yardımcı olsun inşallah.
Ne kadar güzel bu adam.
Allah razı olsun.
Selamun aleyküm. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Ne güzel. Merhabalar. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Birer tane alalım.
Satranç küçüğü.